Acıktım mutfak izleyenlerim. Bugün size yepyeni bir tarifle geliyorum. Ee, bu patlıcan ezmesi salata değil, yemeği olacak. Patlıcanları ilk başta yıkadık, fırına koyacağız. Yüksek derecede fırına koyup bunların közlenmesini sağlayacağız. Közlenmeden önce de bir bıçak yardımıyla e, birer tane e, delik açacağız patlamaması için. Bu şekilde fırına süreceğiz. Patlıcanlarımız közlendi. Bir bıçak yardımıyla bunun kabuklarını tümden soyuyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle üstten bir, bir tarafından kesik atınca kolayca soyuluyor. Bunu şu ucunu koparıp atıyoruz. Bunu çok küçük bir şekilde doğramamız lazım. Adeta ez, ezilmiş gibi. Domates doğradım. Küçük küçük dört tane domatesi doğradım. Ee, birazcık dört diş falan sarımsak ezdim. Tavaya bir parça tereyağı, birazcık sıvı yağ ilave ediyoruz. İyicene kızmasını bekliyoruz. Daha sonra domates sosumuzu ilave ediyoruz. dört tane doğradığımız domatesi koyuyoruz. dört diş doğradığımız sarımsakları içine tekrar bunu da atıyoruz. Bunları pişirmeye bırakıyoruz. Domatesler iyicene ezilinceye kadar pişirilmesi lazım. Domatesler iyicene ezildi, piştiler. Şimdi közlediğimiz patlıcanları atıyoruz. Bir on dakika, yedi dakika kadar da bununla birlikte domates sosuyla birlikte pişici, pişiyor. Çok güzel bir lezzet. İçindeki sarımsakla birlikte Çok iyi bir lezzetli bir patlıcan ezmesi yapmış oluyoruz. Yani bu yemeği yapın derim. Çok lezzetli. Sıcak yenilen bir yemek bu. Patlıcanlar pişti. Sunuma hazır. Gördüğünüz gibi şöyle bir yemeğimiz oldu. Herkese afiyet olsun şimdiden.